Kuşçuluğa çocukluğumdan beri meraklıyım. Okula giderken okuldan <laughs> kaçıyordum. Çamlıca'da kuş tutuyordum. Küçük kafeslerimiz bile yoktu. Hani eski kafeslerde besliyorduk. Oradan başladım kuşçuluğa. 3. sınıftayken daha. İlk öttürdüğüm kuş çocuğum. Hani 13-14 yaşlarındayım. Üsküdar'da çiçek bahçesi var. Rumundu, Yanko. Kim kaçırmışsa kaçırmış. Gayet boylu güzel bir kuş. Bir ses duydum, elimde de benim öten kuşum var. Kapan da var yanımda. Bir gördüm kuşu öttüğünü, bayıldım kuşa. Kaçırmışlar ama. Bir de dişi var yanında. Dişi de çirkin. Dişiyi kovalıyor. Kapana girmiyor. Pap, dişi girdi kapana. Dişiyi aldım, benim kuşun yanına attım. O da geldi kapana. Tuttum. Bu sefer ciğerci Hikmet abi vardı. O geldi, benim kuşum dedi. Vermem dedim. Kömürlüğe kapadım bilmem ne. Amcam dedi ki ver dedi. Bizi kavga ettirme. Hikmet abinin kuşuysa ver dedi. Verdim kuşu. Üsküdar'da ciğerci dükkanının üstüne asıyor köşeye. Bir gece unuttu. Gittim onu sırıkla <laughs> aldım, çaldım. Gene getirdim. Kuş çok ötüyor. Kömürlüğe de kapasan ötüyor. <laughs> Geldi gene istedi. Amcam kızdı, verdi. Kuşu 18 liraya sattı o zamanın parasını. Çıkarttı, amcama 5 lira verdi. Birinci kuş oydu en iyi geçen ellerime. Bizim ustalarımız Üsküdar'da Albay Ali Bey vardı. İstanbul'da da en meşhur Ömer Efendi vardı. Bahriye binbaşısı Ömer Efendi. Ali Bey ata binerdi. Evin önünde beklerdim. Sabahleyin 5 kuruş verirdi bana. Çamlıca'ya götürürdük kuşları. Ata binerdi. Asker de attan onun seyisiydi. Askere kuş vermek yasaktı o zaman. Örtünün içinde kuşlar. Evladım sallamadan götür. Derdi, sana para vereceğim. Giderdik. Asker atları otlatıyordu. O tezkereyi düşünüyor. Ali Bey'le beraber biz dinliyoruz. Bak evladım bu şakşakları, şu şu dili, hani hepsini söylerdi bana. Ben de genç çocuk olduğum için hepsini kaydediyorum. Çanakkale Harbi'nden yeni çıkılmış. Kuş tutan yok. Bütün İstanbul'un gençleri Çanakkale'de gitti. Trakya'nın gençleri Çanakkale'de gitti. Kadınlar aldı 80 yaşında, 90 yaşında erkek dedeleri. Bir hanımın elinde kürek, birini kazma. Karacaahmet'e dedelerimizi öyle gömdüler. Bütün gençler kırıldı. Üsküdar'ın, Müsküdar'ın, Bursa'nın, bu bütün hani Trakya'nın hepsi gençleri kırıldı. O zaman fazla kuş tutulmadığı için kümeler büyüktü. Şimdi kuşlar mesela azaldı. O zaman ben Numune Hastanesi'ni oraya kurardım işte. Orada tutardım. Ağalar hoşuma gitmiyor. Bazen polisler kovalıyor, ağaları alıyor. Geldim limon iskelesine. Öksenin tanesi 7,5 kuruş. Yarım metre sopaların boyu. Yeşil renkli ökseler. Yunanistan'dan geliyor. Ve yeşil hakiki ökse. Efendim gelirdim oradan. Biriktirirdim parayı 30 kuruş. Abi 4 tane ver, biraz da balından fazla koy. Yani macunundan. Bir sopaya da onu sorardım. 4 ökse 5 tane olurdu. Bunları 5 taneyi aldım.
Çıktım şeye doğru, Çamlıca'ya doğru bir dal kestim. Donattım 5 tane ökse. Elimde bir iskete var, bir kafes var. Başka kafes yok. Bir kafesin içinde. Gittim, bir küme iskete geldi. Elimde iskete ötüyor. Dalı böyle bir tuttum. Siper oldum. Üstü doldu. Hangisini erkeklerini aldım, dişileri koyverdim. Çocukluk bu işler. Hani insan gözü doymaz ya. Hepsini tuttum bir kafese. Benim iskete kayboldu içlerinde öten. <laughs> Üsküdar'da yeni caminin içine sakalar yuva yapardı Üsküdar'a. O yeni caminin oraya yuva yaparlardı. Ağaca çıkardım, balıkçı reisi İrfan Reis vardı. Ulan hergele derdi. Gene yavruları, vallahi karıştırmıyorum. Yumurtalarına bakıyorum İrfan amca derdim. Hani o kadar sessizdi Üsküdar. En çok kuş tutulan yer Üsküdar'da Numune Hastanesi'nin arkası. Bir de Haydarpaşa Lisesi'nin önü. Hareme bakan taraf. Şimdi yol geçiyor, harem yolu. Tam o yolun üstüne ağ kurardık biz, asfalt. Hareme otobüsler iniyor ya, arabalı vapurlarına binmek için. Oraya ben ağ kurardım. Denizden gelen, bu şeyden Sarayburnu'ndan gelen kuş yorgun. 100 tane varsa 100'ü inerdi. Tıbbiye Mektebi derdik oraya, Numune Hastanesi'nin orada. Hani şimdi Haydarpaşa Lisesi oldu. Oraya kurardım. Benim kurduğum zaman 1940-39'larda. Kuş yeminin kilosu 7,5 kuruştu. Eniştemin yanında çalışıyorum. Tatlıcı Üsküdar'da Zeynel Ağa. Onun yanında çalışıyorum eniştemin. O Alaman Harbi çıkınca çocuğun tabii bana para vermiyorlar. İstediğin kadar tatlıya yat, dükkanda yatıp kalkıyordum ama 3-4 tane kuşum vardı. Yemin kilosu 7,5, Alaman Harbi patlayınca rahmetli İsmet İnönü Alamanlara yardım etti ya. Bütün yani yiyecek maddelerini, kuş yemini de kaldırdı. Kuş yemi bitmişti, gittim almaya. 75 kuruş kilosu evladım dedi. Ben 75 kuruş, 3 kilo tulumba tatlısı 75 kuruş. Eniştem döver beni 75 ver dediğim zaman. O eski sakalarım vardı 3 senelik, 4 senelik. Hepsini koyverdim. Bir iki tanesi uçamadı, kedi kaptı. Hem ağladım hem koyverdim kuşları. O zaman yem bulunmuyordu. Yani yem bulunuyordu da pahalı. Kanaralar, zenginler alıyordu. Hepsini koyverdim. Alaman Harbi bittikten sonra tekrar başladım gene beslemeye. O zamanlar öyleydi. Çipetpet, çipetpet, pet pet pet, çipetpet, çipetpet, pet pet pet, altılı yedili, çipetpet, pet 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 pet, bastıra bastıra. Şimdi böyle yapıyor kuş, çipetpet diyorlar. Çipetpet, çipetpet. Bunlar çipetpet ama lezzetli çipetpet değil. Çipetpet, pet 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 pet, çipetpet, pet pet pet. Cibili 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 şak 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 şak. Cibili cibili şak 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 şak. Hadi yavrum bir daha vur şak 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 şak. Bunlar lezzetli kuşlar. Şimdi cırlink cırlink pırr çak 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 çak. Bicinik bicinik aniye zırr. Bunlar kuş değil, ötüyor, amatöre eğlendirir evet. Fakat yani bilinçli besleyeni her şeyin bir makamı var. Yani klarnet çalan başka makamından çalıyor. Macuncu da çalıyor. Düğünlerde zurnacı da çalıyor. Ama Şükrü Tunar gibi olmuyor.
Velis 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 diyorlar. Hep onu öğrenmişler. V harfinden kuş dört türlü ön yapar. Velis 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 başka. Veste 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 başka. Vais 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 başka. Veç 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 başka. Mesela veç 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 şak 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 şak. Veste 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 şak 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 şak. Velis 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 şak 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 şak. Hani bunları V harfinden çıkaranlar. K harfinden kıs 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 kıs. Yav yav yapar mesela. Kıs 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 yav yav. Kıs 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 başka. Kah kah başka. Kaf kaf başka. Kıya kıya başka. Ç harfinden çaça başka. Çel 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 başka. Ça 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 başka. Cap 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 başka. Hani puan verenler yani hani kulağı çok delik olanlar ve çok meraklı olanlar ayırır bunları. Yoksa şimdi koyuyor, ötüyor mu ötüyor. Kovuyor kahveden, çıkart kardeşim diyorlar. Hani Zeki Müren şarkı söylerken benim şarkı söylememe benzer. Atarlar dışarı. Yürü derler. Önleri böyleydi. Çipi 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 şak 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 video. Arkadan bir daha 2-3 sefer vururdu, doyururdu. Ondan sonra girerdi. Çipi çipi şak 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 kıs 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 yav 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 çer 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 çer. Tekrar girerdi. Aliya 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 kıya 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 çer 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 yo. Çap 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 çap. Ondan sonra gene geldi. Cibili piçüvi şak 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 video. Cibili piçüvi şak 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 video. Buna ders şak şak. O önden yaptığı çipi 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 şak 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 videoya bağlamıyor. Kaba şak şak daha taneli vuruyor. Ve bazen eklemeli yapıyor. Şak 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 şak. Buna eklemeli kaba şak şak. Hani kaba şak şak ekliyor. Hani iyi kuşlar böyle öterdi. Sonra elime de geçti mesela. Pili pili hiç duymadığım bir kuş. Pili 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 aniya şak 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 şak. Pili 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 aniya şak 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 şak. Ondan sonra başka namelerine giriyor. Bülbül şakşağına giriyor. Mesela bülbül şakşağı sanki bir saatlik yoldan ses geliyormuş gibi hazin. Ötüyor mesela. Bir iki ön yapıyor. Velis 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 yapıyor. Şak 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 şak. Velis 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 şak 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 şak. Hani baygın böyle uzaktan geliyormuş gibi. İyi kuşlar böyleydi. Hani benim dinlediğim kuşlar. Beste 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 niye gırr. Kıymeti yok. Arkadan şak şak da vursa ilk önce affedersiniz küfür ediyor. Ondan sonra bak yani neye benzer bu? Kahveye birisi gelir. Selamun aleyküm. Nasılsınız? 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 Atın dışarı. Niye? Bu da böyle. Hanım veç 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 gırrık yahut velis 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 gırrık. Abi şimdi şakşağını ötüyor. Ya bırak şakşağını, gelir gelmez küfür etti. Kaldırırım. Bozuk bu. Tor. Sade torlan bozuk bitmiyor. Mesela beste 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 yapar. Beste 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 çe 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 çe. Bozuk eziyor. Çe çe. O beste beste şak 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 yapsak baklava oluyor. 1000 tane de bir tane rastlar.
Ben 84 yaşındayım. 84 yaşına gelene kadar 5 tane kuş buldum. Hani yağması yok öyle. Her ayırdığın kuş ötmez. Her güzel kadının sesi güzel olmaz. Çipet petle başlayan sakanın sesi hayran eder ehli merak olan herkesi. Olursa bir de kabayla bestesi daha çok artar dinleyenlerin neşesi. Kıskıslar, çelçeller, capcaplar, kıya kıyalar, şakşaklar, kurur pin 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 der bağlar. İyi sakalar böyle öter. Rumlar, Ermeniler canarya beslerdi. Munta beslerlerdi, kocabaş beslerdi. Ekseri Rumlar şey beslerdi. Flürya, iskete, bir de saka. Onlar renkli kuşa hastaydı. Ama Ermeniler şey bile beslerdi, iskatoron. İskatoron da öter ama hani bir duru cıkı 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 cırrrk, cıkı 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 cırrrk. Bu ne dersin? Cıkı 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 cırrrk. Hani lezzetsiz bir ses. En iyi ispinozlar Alemdağ'ında çıkarmış. Anladın mı? Nameleri güzel. Hani ti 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 tor de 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 vay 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 ci. Öbürü basıyor. Gil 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 ves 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 ves. Hoca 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 Ali. Anladın mı? Vay vacı vay vay vacı hoca hoca Ali. Bir de çıkıyormuş capcafi. Anladın mı? Şimdikiler hepsi capcafi yani. Ti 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 tor capcafi. Gel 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 cap cap cafi bıktırır adamı. Nasılsın iyi misin? Nasılsın iyi misin? Onun gibi. Ve Rumlar iyi kuşları olduğu zaman ellerinde iyi kuşlar olduğu zaman kaçırırlar, dinletmezler yani. Yani öyle insanlar vardır. Rum'un biri kuş getirdi miydi? Elinde bir kutu oldu muydu kuşunu dinletmezdi. Kutunun içinde yavru var diye öğrenmesin diye. Bülbülü daha kimse bilmiyordu nasıl beslendi. Ben ustalardan görmüştüm onu. Üsküdar'da bir iki kişi vardı besliyordu. Rumlardan ve büyük kafes olur dört köşe. Üstüne bez dikerlerdi. İçine bir yoğurt kasesi. Anladın mı? Bir yoğurt kasesi. O zaman yağsız kıyma, hiç yağ olmayacak. Yahut yürek siniri alınmış. Anladın mı? Makineden çekerlerdi. Şimdi rende yapıyorlar buzdolabına koyup. Hani rendeliyorsun. O zaman leblebi bununla karıştırırlar. Sade yemlendirmenin usulü var. Ona ayrıyeten ben sandığın içinde kurt besliyordum. Kafesi hazırlarsın. Bülbülü tutarsın kapandan. Bende hala 2 tane kapan var. Bülbül, hayatımda hiç tutmadım. Arkadaş tuttu bir tane. Verdim, ben tutmadım. Ama tutmasını bilirim kralını. Efendim kurdu alıyorlar, bütün koyuyorlar kıymaya. O kurt oynarken bülbül görüyor, alıyor ama kurdu almadan evvel kurt tepiniyor tepiniyor, kıymadan çıkıyor, sırf kıyma kalıyor orada. Kuş kıymayı tanımıyor ki. Yemiyor, ölüyor. Kurdu ikiye böleceksin.
Baş taraflarını hem geri gidiyor kurt hem ileri gidiyor. Baş taraflarını aşağı sokacaksın. Böldüğün kanlı tarafları yukarıda kalacak, oynayacak. Kurt geliyor, onu oynarken görüyor, alıyor. 2-3 gün öyle kıymaya kurdu koyuyorsun. Ondan sonra alıştığımız zaten şeyi bulmasa bile kurdu. Geliyor kıymayı yiyor, lezzetli. Böyle alışıyor. Çırpınmasın diye bez koyarlar. Kafayı vurup da burasını kanatmasın diye. Örtüde koyarsın. İyi bülbülse nameleri dinledinse bilinçli olaraktan besleyeceksin. Onun da nameleri var güzel. Efendim? Onu bilinçlisini tutacaksın. Yoksa hepsi öter. Bozuk ötene olur, iyi ötene olur, namesi bol olan olur. Baba kuş tutarsan yaşamaz. Genç yavrulardan çıksın. Baba kahreder. Onun eşi var. İspinoz merakları çok vardı eskiden. Şimdi ispinozu beslemiyorlar bile. İsketeyi amatörler besliyor. En çok beslenen saka kuşu. Bir de flori.